Selam olsun Gül peygamber, selam olsun. Gül Medine'nin kokusu Muhammed'im sana selat olsun sana. Gül peygamber Muhammed'im, Medine'nin gülü kokuyor Muhammed'im sana selam olsun sana. Gül Muhammed ismi Subhan, kendi Rahman, bir isminde Ahmet yatar, bir isminde Mustafa'dır, bir isminde Muhammed'dir. Allahümme salli ala ala seyyidine Muhammed Mustafa adır odur.
Sarsmadan al. Sarsmadan.
Selam olsun son peygamber, haydi bize koş ya Muhammed Mustafa'dır onur.
Düzgün durun düzgün.
Ümmeti de günahkardır, aşık olmuş gül peygamber Muhammed'e selat olsun, selam olsun Muhammed'e. Gül Medine de yürüyor peygamberim, güller arasında zikler zikre eyle. Kalpler demez midir Allah, kalpler demez medir Allah. La ilahe illallah, zikratullah, Allah dostu haydi Nekşi bendi sana. Abdülbaki Nekşibendi Mahmud Efendi'ye dede selam sana. Allah dostu selam sana. Mahmud Efendi sana. Nekşibendi kalplerinde rabitaya parlar Allah. Allah diyen yorulur mu? Subhan diyen yorulur mu? Elhamdülillahi Rabbi, Rabbi Allah ismi elhamdülillahi Rabbi Allah. Ente Mevlana ente ente Rasul ente Muhammed Mustafa'dır sanadır. Cennet kapısında iner iki huriyeler sana. Gül peygamber haydi gel de cennetinde torunları İmam Hüseyin Kerbelalarına da selam olsun. Hazreti de Hamza bekler ellerini açmış Hamza. Uhud dağı selam sever. Muhammed'im Arafat'ta çıkar Muhammed'im Arafat dağında selam olsun. Nakşibendi Allah dostu, Nakşibendi Allah dostu Mahmud Efendi'dir. Tarikatı Allah diyer, tarikatı Subhanallah, Nakşibendi selamına. Allah'ın da Muhammed'in dostu peygamberleridir. Ehli beyti selam olsun sana, selam olsun sana. Topraktan da geldik sana, döneceğiz Rahman Allah. Sensin şu canı da veren, vallah sensin, Rahman sensin, rızkı veren, canı veren, Rahman sensin, Subhan sensin. Allah'ın da Resulüdür, omuzunda yazar Allah, Kur'an'ın da yanındandır. Hazreti de Hamza bekler ümmetine selat olsun. Gül peygamber selat olsun. Hazretidir, peygamberdir, son peygamber mühüründe Allah diyen yorulur mu? Subhan diyen Yorulur mu? Senden geldik sana doğru. Sensin şu canı da veren. Azrail de gelir alır, şu canı da alır gider. Ruhlar alemine gider. Ruhlar alemine gider. Ruhlar uçar bedellerde, meleklerde. Muhammed'e selat olsun, Muhammed'e selat olsun. Gül peygamber ümmetine aşık olmuş, günahkardır ümmetine. Şefaatta eyle bize, Nakşibendir Allah dostu. Selam olsun gülü peygamber. Sadakallahul azim. Subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ellezî zukulul kafirun vel cehennemul azabi vel kitabi. Ente Resulallah. Sadakallah.